Merhabalar, Boğa Burcu'nun falına bakıyoruz. Ee, Boğa Burcu biraz tedirgin ve korkuları var sanki. Bir takım şeylerin olmasından korkuyor. Yakın zamanda yaşayacağı bir takım endişeler var. Ee, bazı kişilerden uzaklaşmaktan, çevresinin değişmesinden, ya iş değişikliği olacak ya da özel hayatıyla ilgili köklü bir değişiklik olacak. Görüştüğü kişi şehir değişikliği yaşayabilir ya da farklı bir ortama girmiş, girip, girmiş olabilir, girebilme ihtimali var. Bu onu biraz kasıyor ve sinirlendiriyor sanırım. Ee, bir kıskançlık dönemine girmiş vaziyette Boğa Burcu ama yersiz bir kıskançlık gibi görünüyor. Çünkü e, özel hayatında verimli bir döneme girecek. E, yeni ortamlar tadacaklar karşılıklı ama yine de birlikte gibi görünüyorlar. Çünkü karşılıklı e, görünüyorlar farklı ortamlarda ama kalpleri bir. O yüzden aşk hayatı ile ilgili endişelenmemesi gerekiyor. Sadece özel hayatını halletmesi gereken bir takım sorunlar var. Onlar da e, ezelden beri gelen sorunlar olduğu için fazla takılmaması gereken şeyler. Şehir dışı planları yapmış ama şu an hala beklemede, şehir dışına çıkamıyor. E, bir süre sonra e, yakın zamanda çıkacak. Böyle istediği gönlünce bir tatil olmayabilir ama kısa sürede olsa yoğunluktan ve iş ortamından uzaklaşıp biraz rahatlayacak gibi görünüyor Boğa Burcu. Göründüğü gibi, içine olduğu gibi akıtacak ama içine kocaman bir öküz oturmuş gibi. Ee, neyi sıkıntı yapıyor bilmiyorum. Kendisi biliyor mu bilmiyorum ama tek başına yaşamayı yeğliyor. Bu sıkıntısını kimseyle paylaşmıyor. E, çünkü nasıl karşılanacağını e, bilmiyor. E, kendisi için aslında adlandıramadığı bir şey gibi duruyor. Çözmeye çalışıyor ama yakın zamanda bu sıkıntılarından eser kalmayacak. Çünkü sıkıntı kapının önünde ve gitmek, gitmek üzere, çok da büyütülecek bir şeymiş gibi görünmüyor. Kendisi duygusallıkla girdiği küçük bir depresyon diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.